Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz bunu yaptık şu an ve bunu yaptık. Evet, bayağı ilerledik oyunumuza. Ali de bebe yapıyoruz şu an. Şimdi bayrak tıklanıldığında dur. He dur. Hayır. Bayrak tıklanıldığında değil. Karakter falan bir şey var mı? He, dur bekle bekle bekle. Ben ne yapıyorum ben ya? Dur bekle. Tamam. Bunu 10 saniye bekle dedik. 10 saniye bekle yapmayacağız. Dur. He, 10 saniye bekle yapmayacağız. He, dur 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 dur. Ya da 10 saniye yapalım. 10 saniye yapalım. Dur bekle, ben ne yapıyorum ya? Ben ne yapıyorum? Bozdum şimdi. Tamam. Şimdi ne yapıyordum? He he he. Tamam, ben bunu yapıyordum. He. Dur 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 dur. Dur. Farklı olacaktı. Bu. Tamam. <coughs> Tamam. Mamma mamma. Tamam. Şimdi. He, karakter önce hareket etmesi lazım. Bu dokunulduğunda karakter motion. Tamam. He. Tamam. Şeye dokunulduğunda şeyi bulmaya çalışacağız. He. Bu set x2, set y2, set. He, hayır, bu değil. Tamam. Bunları aldık. Şimdi mouse'umuz nasıl hareket edecek? Karakter.
Şeye bastığımızda bir şeye bastığımızda bir şey, he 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 ki yukarı basıldı mı? Dur. Kontrol. Yukarı basıldı mı? If up arrow is pressed. Tamam. Yukarı. Dur bekle. X ve Y'yi unuttum. Galiba yukarı. He, tamam. Şimdi aynısını yapacağız. Tamam. Koydum. Ama bu sefer bunu eksiye nasıl oluyordu? Tamam. Eksi 10. Tamam. Dur. Ama bu aşağı. Tamam. Şimdi bunu yine yapacağız. Tamam. Ama bu sefer sağ yapacağız ve Y'yi çıkartacağız ve X'i koyacağız. Dur bekle bir. Tamam. Dur bunu son yapalım. Tamam. Şimdi bunu yine yapacağız. Ama bu sefer dur. Ama bu sefer bunu sağ yapacağız. Ve bunu eksi yapacağız. Tamam. Bakalım. Heh. Olmuyor mu? Olmuyor. He! Dur bekle. Ben ne yapıyorum ya? Ben ne yapıyorum ya? Tamam, önce bu olacak. Önce bu. Tamam. Tamam. Dur bekle. Dur, bekle. Tamam, bu ne? 100. He. Şimdi.
Ne oldu? He. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Her zaman 230 eksik. He, tamam. Kontrol. He. Tamam. Dur, hep burada kalmasını istiyorum. Hep bu koordinatta duracak. Yani başlayacak. Set olacak ve set. He. Oldu. Tamam. Şimdi full screen'leyim. Başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, tamam. Niye olmuyor? Hey! Olmuyor. Oo, olmuyor. Ne yanlışlık yaptım? Karakterim niye oynamıyor? Ha. <laughs> Karakterim. Ne yaptım acaba? Ne yaptım acaba? Dur, karakter mi yapsaydım? Dur. He, dur bekle, ne yapıyorum? Dur. He. Dur, test edelim önce. Tamam. Oluyor mu? Olmuyor tabii. He. Yaptım. Yaptım, yaptım. Dur bekle. Tamam. Hatamı anladım, anladım. Hatamı anladım. Anladım, anladım. Hatamı anladım. Tamam. Şimdi.
He, dur bekle, ben sağ sollarımı karıştırdım. Right. Tamam. Şimdi. O hareket ediyor, hareket ediyor. Şimdi hepsini, he, tamam. Şimdi. Left olacak. Dur. He, bu Y. O zaman aşağı. Tamam, dur, kapatmam gerek.